İtinayla hoca kovulur. İmza Ali Koç. Fenerbahçe Kulübü Başkanı. Gerçekten bir komedi. Vitor Pereira 2-2 berabere kaldı diye Beşiktaş'la hocayı gönderdiler. Yani niye gönderdiklerini ben açıkçası anlayamadım. Yani madem yabancı hocayı göndereceksiniz, yani neredesin istikrar anlayışınız? Yani istikrar anlayışını yerle bir ettiniz. Yani hocayı göndereceksiniz. Niye şimdi gönderiyorsunuz arkadaş? Yani geçen sene Beşiktaş maçında Erol Bulut'u gönderiyorsunuz. Bu sene Beşiktaş maçında Vitor Pereira'yı gönderiyorsunuz. Kardeşim bu adam zaten Aziz Yıldırım döneminde gelmiş. Yani başarısız dendi adama. Bence başarılıydı. Bu adamı gönderdiniz. Ve şaka gibi bir şekilde yine Zeki Murat Göle'ye takımı teslim ettiniz. Ya böyle bir geri zekalılık örneği olur mu ya? Böyle bir salaklık, böyle bir manyaklık olur mu ya? Ya aklınızda zorunuz mu var arkadaşlar ya? Ulan koskoca Fenerbahçe başkanısın. Koskoca Fenerbahçe yönetiminiz. Bir tane kafası çalışan adam yok mu içinizde ya? Ya deli edersiniz adamı, deli edersiniz. Rakip Volkan Demirel, Karagümrük'ün antrenörü. Yani hakikaten komedi ya. Adam Fenerbahçe beni <laughs> yensin diye ne gerekiyorsa yaptı ya. Hakem ne gerekiyorsa Fenerbahçe beni yensin diye. Sen hocanı kovuyorsun abi. Ve bugün kadroya da bakıyorum. İlginç bir şekilde. Ya Rossi'yi Beşiktaş maçının en iyisi Rossi. Rossi'yi kenara aldı abi. Rossi yok abi. Rossi oyunda yok. Onun yerine Pelkas var. Crespo oyunda yok. Yine Crespo bir dakika bile oyunda süre almadı. Neymiş Pereira'nın adamı diye. Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Haftalardır Szalai formsuz. Haftalardır golü Szalai yediriyor Fenerbahçe'ye. Yani Ahmet Musa'nın top pas atarkenki halini gördünüz mü Szalai'nin? Yani bir tane Allah'ın akıllı bir adamı Szalai ne yapıyor diye sormuyor mu abi? Ve bu adamı nasıl Chelsea ister abi? Bu adam Chelsea'de nasıl oynar ya bu haliyle? Yani adam yürümeyi bilmiyor, koşmayı bilmiyor. Zavallı yani. Yazık günah. Yani Kim Min-jae zaten ağır, kalın. Szalai ağır. Szalai zaten ağır. Yani Ahmet Musa'nın pas atıyor Ahmet Musa. Szalai Ahmet Musa'ya gideceğine geri geliyor abi. Yan duruyor, geri geliyor abi. Bir stoper, bir sol bek bu şekilde hamle yapar mı abi? Bilmiyorum. Ya ben bir stoper hamlesini bilmiyorum ya Szalai bilmiyor. Yani Szalai kaçak dövüşüyor. Yani Kim Min-jae yalandan atak kesiyor. Ya zaten ikisinin bir yerde aynı kadroda oynaması yanlış. Yani ikisi de aynı tip oyuncu. İkisi de ağır, ikisi de kalın. Bunlardan biri topu daha iyi sokacak oyuna, biri daha delişmen olacak, biri daha kesici olacak. Ama bunda ikisinde de yok ki. Yani bilmiyorum ben bana saçma geliyor. Mesela aynı takımda Mesut'la İrfan Can olmaz. Mesut'la İrfan Can olmaz. Yani Sosa'yı koyuyorsan ön libero'ya, yanına koyacağın adam Crespo. Başka adam yok. Mert Hakan Yandaş'ı belki hani önlerine koyarsın. Belki. Ama yani böyle bu şekilde maç nasıl kazanacaksın abi? Yani İrfan Can'la Mesut aynı kadroda. Yani Fenerbahçe yani kanatları kullanamıyor. Valencia ara topu atmadılar ya. Valencia ara topu atmadılar.
Bu Valencia bu takımın santrforu değil mi abi? Berisha yok ya, Valencia bu takımın santrforu. Atsanız abi Valencia'ya sağdan soldan ortadan bilmem ne. Gönderseniz abi. Bu adam topla buluşuyor. Adam sağa mı gel gitsin, sola mı gitsin? Valencia şaşırdı adam. Yani İrfan'la Mesut ikisi yani ikisi abi ikisi ha kim çoban <laughs> belli değil yani kim çoban Fenerbahçe çobanı kim belli değil abi. Takımın bir tane lideri olur. Yani bir tane takımın lideri olur. Pelkas bugün oynadı. Yani Pelkas bugün oynadı. Ama Pelkas da bugün şutlar atıyor ama bu takımın iyi çalışmadığını söylüyorum. Bakın kaleci Viviano tamam kurtardı toplar. İtalyan kaleci. Ben beğenmiyorum pek Viviano'yu. Hiç beğenmem. Ama gene bunu kurtardı ama Fenerbahçeli futbolcular Viviano'nun üzerine vurdu arkadaşlar. Bir tane belki o Mesut'un vuruşu ilk yarıdaki belki hani onu kurtardı denilebilir. Yani hep üzerine, hep üzerine, o hep üzerine. Ya bir köşelere atın abi. Köşelere atın, kalecinin ayağının dibine atın. Yani Fenerbahçe futbolcular hep Viviano'nun üzerine vurdular. Pelkas'la kaçırdı, Sangare ile kaçırdı, Mesut'la kaçırdı, İrfan Can'la kaçırdı, Valencia ile kaçırdı. Kaleyi tutan 14 tane top var. Yani Ahmet Musa'nın karşısındaki Szalai dökülüyor. Öyle bir pas atıyor ki Ahmed Musa Pesic koşuyor. Kaleci Berke ve Minje'nin arasından giriyor. Bacaklı Berke'nin bacakları arasından topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe kalesine gelen tek top gol oluyor. Yani Fenerbahçe'de Berke'nin de olmasına, Altay'ın da olmasına gerek yok. Fenerbahçe'nin çok iyi bir kaleci alması lazım. Ben bunu bakın her zaman yıllardır söylüyorum. İkisi de bence zayıf. Hem Berke hem Altay ikisi de zayıf. Fenerbahçe kalecisi değil bu ikisi de. Yani kaliteli oyuncu almıyor Fenerbahçe. Sıkıntı bu. Fenerbahçe'nin bir kaliteye ihtiyacı var. Ya sağ beki Fenerbahçe'nin Nazım Sangare olamaz ya. Ya Fenerbahçe'nin sağ beki Nazım Sangare olamaz. Novak oynar. Bak Novak oynar. Kim Min-jae ile Szalai'den biri oynar. İkisi oynarsa böyle olur. İkisi birden oynarsa böyle olur. Bak söylüyorum, açık açık söylüyorum ya. İyi bir sağ bek alması lazım Fenerbahçe'nin. Orta sahada iyi bir Crespo oynar. Ama bugün niye oynamadı bilmiyorum. Herhalde Pereira'nın adamı diye oynatmadı. Zeki Murat Göle. Artık kimse o. Bilmiyorum. Geçen sene başarısızken geçen sene sadece bir puan almış Denizli'den. Bir de Konya'ya yenilmiş. 9 kişilik Konya'yı da yenememişti bu Zeki Murat Göle. Yani <laughs> onun için yani bunu nasıl hala sağ kenarında oturtturuyorlar? Açıkçası bunu da anlamış değilim. Yani bunu da anlayabilmiş değilim. Fenerbahçe takımı tamam bir şeyler yapmaya çalıştı. Ya penaltı oluyor. Novak'ın vuruşunu kaleci kurtarıyor. Bir vuruş sonrasında Burak Bekaroğlu karateci gibi böyle bir hamle yapıyor abi. <laughs> Ya bu nasıl bir stoperdir? Nasıl bir topa giriş şeklidir? Top eline geliyor. Hakem penaltı veriyor. Erkan Özdamar. Verilir verilmez ayrı. O ayrı. Ben verdim. Veririm. Çünkü gelişine veririm. Yani tamam belki hani topu görmedi, topa ters döndü falan diyebilirsiniz ama yani böyle bir giriş şekli yok ya. Topa böyle geliş şekli yok. Topa böyle bir karşılayış şekli yok. Sonrasında 10 kişi kaldı. Kırmızı kartla oyun dışı bıraktı. Erkan Özdamar Karagümrük'ü. Caner Erkin itiraz ediyor ve o da kırmızı kart görüyor. İtiraz ediyor. Biraz da herhalde sinkaflı konuştu ki Erkan Özdamar ikinci kırmızı kartını da Caner Erkin'e gösteriyor. Karagümrük 9 kişi kalıyor. Ve inanılacak bir şey değil. Yani Fenerbahçe takımı Mesut'la beraber yakaladıktan sonra Karagümrük iki değişiklik yapıyor. Bir Balkovic'i alıyor oyuna. Balkovic'i oyuna alıyor. Bir de Lukasen'i oyuna alıyor. Lukasen stoper gibi oynadı Karagümrük'te. Balkovic de sol bek olarak Caner'in yerine görev yaptı. Bizim Zeki Murat Göle oyuncu değiştirmiyor abi. Onlar oyuncu değiştiriyorlar. Hamle yapması lazım. Mutlak surette bir hamle yapması lazım ama Zeki Murat Göle hamle yapmıyor. Fenerbahçe golü sadece penaltıdan bulabiliyor. Yani Karamoh, yani takımı önde tutacak Karamoh'u çıkarıyor. Bakın önemli bakın bu değişiklik, Karamoh çıkmaz bu oyunda. Bertolacci hiç çıkmaz ve Volkan Demirel büyük risk alıyor. Fenerbahçe'ye gel beni yen diyor. Fenerbahçe'ye gel beni yen diyor. İki tane çıkmayacak adamı da çıkartıyor oyundan. Ve sonrasında Pesic sakatlanıp çıkıyor. Fenerbahçe daha çok gelmesi lazımken, daha çok gitmesi lazım, daha çok kaleciyi rahatsız etmesi gereken, daha çok kanatları kullanması gereken çok zorlanıyor. Oyunu açmakta, kanatları oyunu yıkmakta, rakibin başını döndürmekte zorlanıyor. Yani rakip kapanıyor ama Fenerbahçe takımı skor üretemiyor ya. Olacak şey değil yani. Koskoca Fenerbahçe takımı yani nasıl bu kadroyla nasıl şampiyon olacaksınız ki? Bu kadroyla nasıl şampiyon olacaksınız? Kaleciyi sanki bir antrenman maçı gibi. Yani Viviano, yani Luna Park'ta hani 3 penaltı atarsınız ya. 3 penaltıyı da gole çeviren adam bir şey hediye ederler. Yani Viviano topları kurtarıyor abi. Devamlı üstüne vurdular abi Viviano'nun. Ve ben ama bir tehlike daha söyleyeceğim. Karagümrük için bunu eleştireceğim. Haftalardır aynı hata yapıyorlar. Yani gol yiyene kadar aynı hatayı yaptılar. Kırmızı kart görene kadar aynı hata yaptılar. Ya kardeşim out kazanıyorsunuz. Siz ceza sahası içinde top paslaşma yapıyorsunuz. Niye ceza sahası içinde paslaşıyorsunuz? Farioli döneminde de böyleydiniz. Volkan Demirel geldi gene böylesiniz. Ya kardeşim Allah aşkına sevgili Karagümrüklüler. Yani topun rakibin kapacağını görmüyorum. Kaç tane gol yediniz böyle ya? Kaç tane gol yediniz? Yani ben tamam Fenerbahçe'yi diyeceğim ama Karagümrük'ü de eleştiriyorum burada. Şimdi Bertolacci oyundan çıkmaz. Karamoh oyundan çıkmaz. Fenerbahçe'de oyuncu değişikliği yapmadı. Yani <laughs> o dakikada yapmadı. Yani hakikaten komik. Yani hakikaten komik. Yani o kadar çok isabetli şutları var Fenerbahçe'nin.
Bir tane sadece Ahmed Musa ile onlar kaçırdılar. Bir gol var bir de. Pesic'in golü var. Ve gerçekten Nazım Sangare'nin ortaları, orta yapmaya çalıştı Nazım Sangare ama Mesut Özil, İrfan Can Kahveci, Pelkas çok cılız şutlar attılar. Yani çok cılız şutlar attılar. Ya 9 kişilik takıma karşı Pelkas'la, İrfan Can'la, Mesut Özil'le, Valencia'yla birçok pozisyon, Nazım Sangare ile pozisyonlara girdi Fenerbahçe ama bir türlü Viviano'yu geçemediler. Ama bunda Fenerbahçeli futbolcuların iyi çalışmadıklarının da şeyi vardı, faktörü vardı. Çünkü yani her top kalecinin üzerine vurulmaz arkadaşlar. Yani sağına atarsın, soluna atarsın, bir şey yaparsın. Yani bir kere topu o şeye rakip kalecinin sağına soluna atmadılar bir. Yani Valencia'ya top atmadılar. Yani sıkıntı bu. Fenerbahçe'deki temel sıkıntılar bunlar. Fenerbahçe'nin oyun planını değiştirmesi lazımdı. Oyuncu planını bir türlü değiştiremedi. Ve Viviano gecenin kahramanı oldu gibi bir durum oluştu. Halbuki olay böyle değil. Yani Fenerbahçe takımının iyi oynayamayışından, oyunu iyi Zeki Murat Göle'nin iyi oyunu kurgulayamayışından kaynaklandı. Yani 9 kişilik Karagümrük'ü yenemiyorsan sen bu ülkede hocalık yapma. Yani yardımcı hoca bile olarak yapma. Yani Zeki Murat Göle. Geçen sene de Konya'ya biliyorsun yenilmiştin. Yani şaka gibi ya. Şaka gibi. Bu başkan Ali Koç'la bu iş olmayacak. Bu belli oldu. Ben zaten gelmeden 6 ay önce de yazmıştım. Yani Şekip Mosturoğlu'nun karşısında ağlıyorsun kardeşim. Sen ne işin, ne ağlıyorsun lan? Ne ağlıyorsun? Sen Fenerbahçe Kulübü Başkanısın. Başkanlığa adayım diyorsun. Şekip Mosturoğlu'nun karşısında ağlıyorsun. Karına ben baktım falan filan diyorsun. Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Başkanın etrafında birleşelim diyorsun. Aziz Yıldırım'ın etrafında birleşelim diyorsun. Yani bu böyle bir kulüp yönetilir mi ya? Gidiyorsun gazetecinin bilmem ne açıklamasını Barkovizyon'a koyuyorsun. Ya kardeşim sen önce aklını başına topla. Sen Fenerbahçe Kulübü'nü adam gibi yönetmeye bak. Sen hata üstüne hata yapıyorsun Sayın Ali Koç. Yani yok mu yanında bir tane adam ya? Benim gibi adam yok mu yanında bir köyün delisi tarzı? Benim gibi adam bul yanına ya. Bul. Bul. Yani başka bir... Yani seni her şey alkışla başkanım, padişahım çok yaşama diyorlar yanındaki insanlar. Aziz Yıldırım da böyleydi ama Aziz Yıldırım gene bir baskın karakterdi abi. İşte Aziz Yıldırım'ı ben çok eleştirdim. Aziz Yıldırım'ı çok eleştiren bir insandım ama yani Aziz Yıldırım da gene bir şey vardı abi. Vardı yani adam ve orada geldiği zaman böyle bakıyordu yöneticilere. Yani yöneticinin ödü kopuyordu onlar. Yani bu, Ali Koç'ta böyle bir şey yok ki. Ali Koç geliyor. Beyin Sports'tan şikayetçiyiz. Hakemden şikayetçiyiz. MHK'dan şikayetçiyiz. TF'den şikayetçiyiz. Sonra onlarla bir araya geliyor. Semih Özsoy'u kovuyor. <laughs> Yani Ali Koç'un yaptığı işler. Ya bu adam Ersun Yanal'ı kovdu, Ersun Yanal'ı maça çıkarmamış mıydı ya? Trabzon maçına çıkarmadı mı Ersun Yanal'ı?
Geçen gün de antrenmana çıkarmış Pereira'yı. Antrenmandan sonra seni kovduk demiş. <laughs> Pereira'yı göndermek bir çözüm değil. Değildi. Ali Koç bana göre çok büyük hata yaptı. Pereira takımda kalmalıydı bu sezon. Yani mutlaka takımda bu sezon ve gelecek sezon 2 sene Pereira'ya bir süre verecektiniz ve kadroyu adam gibi bir kadro yapacaktınız. Bu adam ne yapsın bu kadroyla abi? Adamın aldığı 2 tane oyuncu var. Biri Josef, biri Crespo. İkisi de iyi, iyi oyuncu. Yani adam daha ne yapsın ki abi? Yani Pereira'nın burada suçu yok ki abi. Siz adam gibi kadro vermiyorsunuz. Adama Berisha'yı veriyorsun. Şeyi veriyorsun. Max Meyer'i veriyorsun. Yani Kalkur'u veriyorsun. Adam gelmeden Kalkur'la Serdar Dursun'u gördük aslında. Kalkur'u gönderdi hemen. Yani Kim Min-jae'yi de aldıklarını, bu konunun aldığına inanmıyorum ben. Kim Min-jae'yi de Pereira'nın aldığına inanmıyorum. Mesela bir Tisserand'u mesela çok övdü. Tisserand demek ki beğeniyordu Tisserand'u ki Olympiakos maçı sonrası onu övdü. Futbolculara sahip çıkıyordu adam. Adamda vardı bir liderlik özelliği. Ama şimdi Fenerbahçe taraftarı, medya, sosyal medya, Pereira kötü hoca ileride olan. Kötü hoca olsa Porto bu adama çalış, gel burada Porto'yu şampiyon yapar mı bu adam? Olympiakos gel takımı çalıştı şampiyon yap der mi? Demek ki bu adam iyi bir adam. Porto takımı az buz bir takım mı arkadaşlar şeyde Portekiz'de? Portekiz'de şampiyon yapmış Porto'yu. Başarılı olmuş adam. Yani daha bu adamı biz bir türlü beğenemedik abi. Bilmiyorum. Yani tamam Çin'de de başarılı oldu. 1860 Münih'te olamadı çünkü 1860 Münih'te Fenerbahçe gibi cadı kazanı bir kulüp. Yani orada olamazdı yani zaten başarılı. Ama Pereira gibi bir adamı Fenerbahçe'nin kaybetmesi bence yanlıştır. Ben bunu açık yürekli söyleyeyim. Şimdi sen Crespo'yu bu adam nereden nasıl buldu bu adam Crespo'yu? Demek ki adam biliyor, takip ediyor bir şeyleri. Eski dönemde de biliyorsunuz şeyi aldı. Josef'i o aldı. Josef Beşiktaş şampiyon yaptı işte. Josef şu an Fenerbahçe kadrosunda olsa kötü mü olurdu? Gustavo ile oynadık yıllarca, senelerce Gustavo ile oynadı bu takım. Ne diyeyim? Fenerbahçe takımı Karagümrük'te maçında yani ataklar yaptı ama dediğim gibi kaleciyi rahatsız edemedi. Kaleciyi rahatsız etseydi yani Viviano sağda soluna vuramadılar topu ya. Yani Karagümrük takımı yani hakem de yardım etti. Hakem yardım ediyor. Volkan Demirel yardım ediyor. Çıkarılmayacak adamları çıkarıyor Volkan Demirel. Yani orada çıkmayacak adam Bartolacci ile Karamoh. İkisini birden çıkardı abi. Fenerbahçe'ye gel beni yen diyor ama Fenerbahçe skor üretemedi ya. Skor üretemedi Fenerbahçe takımı. Yani şu takımı Fenerbahçe'nin hallaç pamuğu gibi atması 3-1 yenmesi lazımdı. 3-1. Yani 1-1'den sonra 3-1, 3-2, 3-2 hadi bir gol de atardı. Adamlar tamamen kapandı. Fenerbahçe skor üretemedi ya.
Yani Ali Koç'un ciddi anlamda radikal kararlar alması lazım. Yani bir yönetimini değiştirmesi lazım. Futboldan anlayan, futbolu bilmiyor demek ki yanındaki insanlar bu adamın. Yani ya bu kadar üst üste böyle öbek öbek yapılmaz ki. Öbek öbek yapılmaz yani. Bu kadar da olmaz yani. Bu kadar da olmaz. Yani eğer ben bir şey söylüyorsam bir şey görüyorumdur ki söylüyorumdur. Ben bu adamın başarısız olacağını zaten söylemiştim. Ve keşke söylemeseydim. Keşke haklı çıkmasaydım. Ama Ali Koç'un bu 2018'den bu yanaki performansı rezalet. Cocu gitmiş, Erwin Koeman gitmiş, Ersun Yanal gitmiş, Erol Bulut gitmiş, Emre Belözoğlu gitmiş. Yani daha ne be abi? Daha ne abi? Yani Pereira gitmiş. Ya bu kadar da hoca gönderilmez ki abi. Demek ki sende bir anormallik var. Hala bunu göremiyor başkan. Hala bunu göremiyor. Dün Fenerbahçe berabere kalıyor. Sen basıp gidiyorsun evine. Yani olacak şey mi yani? Sen orada insanlar senden açıklama bekliyor. Sen oturuyorsun. Sen arabana oturuyorsun, gidiyorsun. Evine gidiyorsun. Yani iş değil. İş değil. Fenerbahçe başkanı bunları yapmaz. Bu hataları yapmaz. Yani Fenerbahçe'nin bugün atakları var. Takımın iyi çalışmadığını söyleyelim. Takımın iyi şut çalışmalarında başarısız olduğunu, kötü gözüktüğünü, İrfan Can ve Mesut'un elinde takımın sıkıntı yaşadığını, iki tane adamın bu takıma fazla olduğunu, Kim Min-jae ile Szalai'nin fazla olduğunu, ikisinin birden fazla olduğunu söyleyelim. Yani ikisi birden takımı sıkıntıya sokuyor. Aynı şekilde Mesut'la İrfan Can da aynı anda kadroda olmamalı gördüğüm kadarıyla. Mesela ben olsam ne yapardım? Bugün ben açıkçası Gustavo demişim. Crespo ile Crespo ile Mert Hakan'ı oynatırdım. Önlerine de şeyi koyardım. Önlerine de Sosa'yı koyardım. Sosa daha bir 10 numara gibi. Çünkü Fenerbahçe'de bugün bir 10 numara pozisyonu için sıkıntı yaşandı. Yani Pelkas mı oynadı, İrfan Can mı oynadı, Mesut mu oynadı? Kimse hiçbir şey anlamadı. Fenerbahçe'nin bir oyun lideri yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Oyun lideri yok Fenerbahçe'nin. Yani Mesut mu, İrfan Can mı, Pelkas mı, Sosa mı? Bunu insanlara bilmesi lazım. Yani artık kim gelecekse, kim yabancı diyorlar, yerli diyorlar. Portekizli yine bir hoca getirecekler deniyor. Yani Paulo Sousa mı? Ben Portekizli diye duydum ama Bilic mi, Löw mü? Löw gelmeyecek diye tahmin ediyorum. Yani ben büyük olasılıkla gelecek hocanın şey olacağını, Rui Vitoria olacağını tahmin ediyorum. Portekizli gelecekse Rui Vitoria, çünkü Rusya'dan kovul gönderildi, Spartak Moskova'dan. Böyle hocayı çünkü istiyor Ali Koç. Yani bilmiyorum tabii, Portekiz ve Alman sempatisi var Ali Koç'ta. Yani bilmiyorum, inşallah İsmail Kartal'ın da bu ara çok PR'ı yapılıyor yerli olarak. Yani bilmiyorum, İsmail Kartal'ı getirir mi Ali Koç? Zannetmiyorum ama belli olmaz yani. Ali Koç bu. <laughs> Ne yapsa yeridir. <laughs> Neyse. Bu kadar yeter. Fenerbahçe şampiyonluk yolunda, yani şampiyonluk mücadelesi yapan takımlardan Fenerbahçe bugün de 2 puan daha bıraktı. Karagümrük karşısında ve zorlandı, zorlandı. Skor bir türlü üretemedi. Bir bakalım, bir puan cetveline bakalım. Son olarak bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Fenerbahçe takımının ciddi anlamda sıkıntıları olduğunu söyledik. Fenerbahçe takımının ciddi anlamda sıkıntıları olduğunu söyledik. Bu takımla bu zayıf kadroyla hiçbir şey olmayacağını söyledik. Ali Koç'un derhal bir hamle yapması lazım. Yani iyi bir antrenör getirmesi lazım. Ha, ben olsam şu aşamada yani kötü günü kurtarmak adına yerli bir antrenörle çalışırım ama yabancı istiyorlarmış. Belli de olmaz tabii ama bakalım. Puan durumunu hemen açıyorum. Trabzonspor 45 puanda, Fenerbahçe 29 puanda. 16 puan fark var. Fenerbahçe 4. sırada, Başakşehir'in hemen arkasından. Fenerbahçe Malatyaspor'la oynayacak. Ayın 26'sında sanıyorum pazar günü. Karagümrük'te 26 puanda. Onlar da pazar günü Alanya deplasmanına gidecekler. Alanyaspor bugün yendi. Alanyaspor bugün Gaziantep'e yenildi. Süper Lig'de. Bu günün maçlarında Hatayspor 1, Konyaspor 3, Sivasspor 1, Rizespor 1, Gaziantep 2, Alanyaspor 1 ve Karagümrük 1, Fenerbahçe 1. Bugün Rize'de de iki oyuncu oyundan atıldı ve onlar da Sivas'ta deplasmandan bir puanı kurtardılar. Hatay Konya maçında da iki takımdan birer futbolcu atıldı. Gerçekten bugün hep kırmızı kartların bolca çıktığı bir gündü ve gerçekten Fenerbahçe takımı bugün 9 kişilik Karagümrük'ü yenemedi ve oldukça kötü bir duruma geldi. Son 5 haftalık performansı Fenerbahçe'nin, son 5 haftada Fenerbahçe 3 beraberlik bir galibiyet. Yani 3 6 puan yapıyor. 6 puan almış. 15 puan 6'sını almış. 29 puanda 54 puanın 29'unu almış. Yani yarısından biraz daha fazla Vitor Pereira'nın ve Zeki Murat Göle'nin performansı. Yani 54 puanın 29'u 27 artı 2 yapıyor. Biraz daha fazla. %51, %52 gibi bir rakam. Şimdi otomatik olarak hesaplayamıyorum bunu. 18 maçta da 26 puanı var Karagümrük'ün. Trabzonspor 45 puanla lider. Konya 36 puanla ikinci. Başakşehir 32 puanla üçüncü. Fenerbahçe 29 puanla dördüncü. Adana Demirspor 29 puanla beşinci. Hatayspor yine 29 puanla altıncı.
Ve Alanyaspor 27 puanla 7. sırada, Sivasspor 26 puanla 8. Karagümrük yine 26 puanla 9. sırada yer alıyor. Galatasaray ile Beşiktaş <laughs> 10. ve 12. sıradalar. Bakalım önümüzdeki haftalar neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Ve düşme potasında da Rizespor, Göztepe, Malatyaspor ve Kasımpaşa var. Malatyaspor bakalım Fenerbahçe yenebilecek mi? Şumudika'nın Malatyaspor'unu yenebilecek mi? Ayın 26'sında hep birlikte göreceğiz. Bakalım neler yaşanacak diyelim. Fenerbahçe Pelkas'la, İrfan Can Kahveci ile, Nazım Sangare ile, Mesut Özil'le birçok pozisyon, Valencia ile birçok pozisyondan yararlanamadığı maçta, kaleci Viviano'nun kahramanlaştığı maçta Karagümrük'le 1-1 berabere kaldı ve 2 puan daha kaybetti ve gerçekten büyük bir kötü bir skora daha imza attı diyelim ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılalım. Hoşçakalınız.